Hepinize <clears throat> iyi akşamlar arkadaşlar. Geçen online seminerde, geçen hafta anatomiden bahsetmiştim. Göz anatomisinden. Orbitadan, gözümüzü kafa iskeletimizdeki orbitadan, boşluklardan, göz kürelerimizin bulunduğu orbitadan bahsetmiştim. Daha sonra görme organımızın <clears throat> aksesuar anatomik yapılarından, göz kapakları, palpebra adını verdiğimiz dış göz kasları, saran fasya, zar, kaş, kirpik ve gözyaşı ile ilgili aparatlardan, organlarımızdan bahsetmiştim. Göz küremizi bir kere 3 tabaka sarıyor. Onu da gene kısaca hatırlatayım. Birisi tunica fibrosa bulbi dediğimiz fibröz yapı. Bu fibröz yapının 1/6'lık bölümü kornea, şeffaf ve gözümüzün kırıcılıktan sorumlu bölgesi. Onun dışında beyaz olan 5/6'lık kısmı da sklera. Bir yönüyle bu fibröz yapı gözümüzün iskeletini yapmış oluyor. Daha sonra vasculosa bulbi vardı. Yani damardan zengin yapı. Bu da koroid, corpus ciliare ve iris olmak üzere 3 bölümden oluşuyordu. Biz tabi iris üzerinde daha çok yoğunlaşacağız. Irisin anatomisini biraz daha bahsedeceğim daha sonra. En iç tabakada interna, tunica interna bulbi dediğimiz tabaka. Bu da pigmentöz bir kısım ve nervöz bir kısmı var. Yani pigmentlerden oluşan ve sinirden oluşan kısmı var. Sinirden oluşan kısmı da retina. Bir de ışığı kıran ortamları söyleyelim. Kamera bulbi diyoruz. Kamera bulbi yani kameralar var iki tane. Bir tanesi ön kamera, birisi arka kamera. Bir de kamera vitrea bulbi dediğimiz geniş bir alan var. Lensin kırıcılığı 20 dioptri, korneanın kırıcılığı 43 dioptri, kornea kırıcılığı daha fazla. Geçen hafta anlatmadığım bir de görme siniri ve görme yollarından da bahsedeceğim.